Selamünaleyküm arkadaşlar. Bol şanslar. İstanbul'da 10 koşulu bir program var. Ben de sizin kurgularınıza yardımcı olmak açısından birkaç atlar önereceğim. Öne aldığım atları önereceğim. Banko tercihi olabilecek atları önereceğim. Siz de kendi kendiniz programı çalışıp benim de analizini ve yorumunu yaptığım atlardan feyz alarak bir kurgu oluşturup bir şeyler bulmaya çalışırsın diye düşünüyorum. Çok da fazla uzatmadan hemen yorumlarıma geçiyorum. Birinci koşuda 2 numaralı Balam Hanım'la başlayacağım ben. Neden? Orijin itibariyle bu at iki tane yarış konumunda gördü ama orijin itibariyle çimi daha iyi yapacak bu at. Ben öyle düşünüyorum yani. Çimde iyi koşmasını bekliyorum. Sonrasında 3 numaralı Biletçi Kız. Yine çimde etkili koşmasını beklediğim bir isim. 4 numaralı Dilde Hanım. Son yarışında banko önerdim ben. Biraz yani aksiyonları çok yarışı kapacak gibi gelmeyince bu yarış biraz elimi çektim açıkçası. Biraz daha şöyle canlı diri görebilseydim atakları bana yani böyle yarışı kapacakmış gibi gelmedi ama çimde etkili koşabilir bu at arkadaşlar. Orijin itibariyle ve altına Javana koşa diyeceğim. Bu at da yarış koştukça iyi duruma geliyor. Bugün etkili performans gösterebilir. 4 at önereceğim ben. Siz de tuttuğunuz atlar varsa ilave edebilirsiniz ya da böyle geçmeye çalışabilirsiniz. 5 Pergamon aradan sonra gördüğü yarışta biliyorsunuz rahat kazandı Kocaeli'de. Şöyle gruba baktığınız zaman onun seriliğinde at yok. Yine startta birlikte liderliği alacaktır. Yeterli nefesi de düzlüğe çıkarttıkları sürece Pergamon'u yakalamaları çok zor. Ancak bir tavşan çıkıp onu düzlüğe kadar rahatsız ederse o zaman zaten bu yarışı gelmeyecek at yok yani o manada. Yani Patronoğlu belki grupta aradan sonra gördüğü yarışlarıyla hiç iyi durumda değil. Sadece o gelemeyebilir diye düşünüyorum. Leonidas da eski Leonidas değil. Yani şöyle Pergamon ya banko ya da 4-5 atta geçin. Siz tercih size bırakıyorum. Ben Pergamon banko tercih edeceğim. Üçüncü koşuda 3 numara Goldchild'ı banko tercih edeceğim. Neden? Şimdi Goldchild orijini itibariyle bence çimi daha yapması lazım. Aradan sonra da iki yarış gördü. Bir uzundan bir kısada. Şöyle yarışa baktığın zaman yarışta süratli at yok. Startla birlikte liderliği alacaktır. Sonrasında da düzlükte gelene gidene direneceğini düşünüyorum ben. Bir banko tercihi olarak öneriyorum size. Ben kendim banko yazacağım. Siz de istiyorsanız banko yazabilirsiniz. Dördüncü koşuda 8 numara Makaracı Kız'dan etkili performans bekliyorum şimdi. 10 numaralı Star Karınca. İzmir'de koştuğu yarışı beğendim ben bu atın. Sonrasında 9 numaralı Nesli Canım. İki yarış gördü. İki tane ikincilik yaptı. Şimdi de etkili koşacaktır. Küçük oyuncular için 8, 9, 10 yetebilir ama büyük oyuncular 2 numaralı Çelik Zar orijin itibariyle buranın en iyi atlarından biri ve 4 numaralı 4 numaralı Güçlü ve Mavisi de Dilbağı ilavesi çok ters yarış gelebilir diye düşünüyorum.
Beşinci koşuda 10 numara Miravi, 2 numara Baba Fahrettin çıktıktan sonra bence çok şanslı duruma geldi. Startla birlikte liderliği alacak bu koşuda klas çok iyi. Benim ayrımda çok klas çok iyi Onur Yıldız. Benim nazarımda yani 10 numara Miravi etkili çok iyi ile Onur Yıldız idaresinde kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Riskli bir banko tercihi olabilir. Yıkan arkadaşlar 8 numara Kuzgun Efi kesinlikle atlamasın. Bu hatta ilk yarış içinde etkili koşabilir. 6. koşuda 6 numara Tarma Tepe bir startla birlikte liderliği alacaktır. Ben büyük ihtimalle kazanabileceğini düşünüyorum. Sonrasında 7 numaralı yarışın sürate binmesi durumunda 7 numaralı Bikati. Son olarak da 3, 9 numaralı Payidar diyeceğim. 3 hatta geçmeye çalışacağım. Varsa ilave edebilirsiniz ya da bu şekilde geçmeye çalışabilirsiniz. 7. koşu 7 numara Giatris riskli bir banko tercihi olabilir. Arkadaşlar, ben bu atı son yani yarışında banko yazdım. Çimden kuma dönünce yarıştan çıkarıldı. Yani attığı için. Şimdi bu yarışı hedeflediler. Son yarışında sert grupta startla birlikte öne hamle yapamadı. Yapamayınca da at biraz sinir yaptı açıkçası. Bugün Saadettin Boyraz binmiş. Startla birlikte liderliği alacağı bu koşuda çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Giatres riskli bir banko tercihi olabilir. Yıkan arkadaşlara 5 numaralı Belli Boy çimde etkili koşabilir. 3 numaralı Altlı da ilk yarışı muazzamdı. Yine etkili koşabilir. Yani 7 bir riskli banko tercihi, yıkana 5-3 mutlaka bulması gerekir. 8. koşuda 5 numara Age of Fire. Aradan sonraki yarış iyiydi. 8 numara Zorro yavaş yavaş kendine geliyor. Bu yarışta takip edelim. Sonrasında 2 numaralı Expectancy önde süratli gidecektir. Yeterli nefesi düzlüğe çıkartmaları durumda durmaz. 3 numaralı Mamba Forever buranın bombası bu attan gelebilir. 4 numaralı Peekaboo da ardından sonra çok etkili yarış sergileyebilir. 9. koşuda 8 numara arasından son yarış banko tercihlemiştim. Kötü koştu. İyi yerlerde kalamadı Ali Yıldız. Hatta son düzlükte arttırmadı. Ben bugün ilk şans sona veriyorum. Sonrası 9 Arapovic ekürüsü ile birlikte ve 5 numara Örüçan da burada startla birlikte liderliği alabilirse. Yani bazı start çıkışını biraz iyi yapamıyor at. Sonrası doldurarak geldiği için de nefesi kalmıyor düzlüğü. Eğer iyi çıkış yapıp bir anda liderliği alabilirse Ürüçan buranın bombası olur diye düşünüyorum. Benim sıralamam 8-9-5. Siz tuttuğunuz at varsa ilave edebilirsiniz. Son koşuda 11 numaralı Yeşil Vadi'den. Şimdi etkili performans bekliyorum. İlk rakip 10 numaralı Şans Melosu. Sizin tuttuğunuz atlar varsa ilave edersiniz. Son ayakta 11-10. Bol şanslar diliyorum.